Herkese merhabalar. Bugün e, size geliştirmiş olduğumuz backtest tool'unu tanıtmak istiyorum. BambamSignals nokta com'a girdiğiniz zaman buradan backtest'e basarak uygulamaya erişebilirsiniz. Bu tool bir borsada tüm coinlerinde size ilgili e, veya istediğiniz herhangi bir token veya coin'in backtest'ini veya o borsada yer alan tüm token ve coin'lerin backtest'ini yapıyor. Şu an Binance destekli çalışıyor ama yakın zamanda buraya bir exchange opsiyonu ekleyeceğiz ve diğer tanımlı olan borsalarda bunu yapabileceksiniz. Aynı zamanda Forex'i de dahil ediyoruz sistemimize. Beğendiğiniz ve seçtiğiniz sinyalin ismini buraya yazıyorsunuz. Ben size F T B'leri örnek göstermek istiyorum. Long sinyali denemek istiyorum vadeli borsasında. Spot yerine vadeliyi seçiyorum. Eğer spot'taki bir sinyali seçerseniz veya bu token ve bu sinyali spot'ta da deneyebilirsiniz. Spot'u seçtim, Futures'ı seçtim. Ardından hangi pozisyona doğru bir e, arayış içerisinde backtest yapacağım. Long yapmak istiyorum. Long'a long veya long'u short'ta deneyebilirsiniz. Test tarihini seçebilirsiniz buradan. Take profit'inizi yazın. Almayı hedeflediğiniz toplam kar tüm tek coinlerde beş diyelim. Ben beş kullanıyorum. Stop loss'umu da üç yapıyorum. Wallet miktarım yüz dolar diyorum ve start'a basıyorum. Sistem teker teker tüm e, tokenlarda bir hesaplama yapacak. Testi başlattık ve test devam ediyor. Ve diğer coinleri yapıyor şu an. Teker teker ilerliyor. Test devam ediyor. Şu ana kadar tüm borsanın tüm tokenlarında teste devam ediyor. Yukarıda e, şu kısımda şu ana kadar yaptığı işlemlerden kaç tanesinin sizin vermiş olduğunuz take profit ve stop loss oranına göre başarılı olduğunu, kaç, ne kadarının başarısız olduğunu ve ettiği profit miktarını burada görebilirsiniz. Başarısız olanların başında eksi oluyor. E, başarılıların yanında da herhangi bir artı yok. Sadece direkt şu şekilde görünüyor. İleride burayı biraz daha iyileştireceğiz. Eğer işlemleri teker teker merak ediyorsanız buraya bakıp hangi tarihte ne zaman işleme girdiğini ve çıktığını, profit değerlerini nasıl olduğunu görebilirsiniz. Mesela burada yüz yirmi dolara çıkmış. Daha sonradan zarar etmiş birkaç defa. yüz on beş dolara düşmüş. Kazan yüz dokuz dolara düşmüş. Ardından yüz on beş dolara yükselmiş ve şu anda yüz altı dolarda. Esasında burada bir çok büyük bir e, kar yok. Aslında ettiği zamandan on bir sıfır birde güzel bir kar elde etmiş ama o tarihten sonra bir düşüşte. Fakat overall baktığınız zaman tabii ki yükseliş görünüyor.
Başka bir tanesini inceleyelim. Bu yüz dolara yüz otuz dokuz dolar yapmış. Burada da aynı şekilde yüz beş, yüz yirmi üç olmuş. yüz yirmi dokuz, yüz otuz altı, yüz otuz iki, yüz otuz dokuz ve şu an hala bir tanesini işlemde şu an. En sonunda herhangi bir şey yok. Başarının daha yüksek. Devam edelim. Başka bir tanesine bakalım. Burada da aynı şekilde yükselmiş, yükselmiş, yükselmiş. Mesela bu token'da çok güzel çalışmış. İstikrarlı bir şekilde yükselmiş. En son yüz otuz dokuz dolar yapmış karı. otuz dört dolar ve yüz otuz dolar iki tane unsuccess var. Herhangi bir işlemde değil şu an için. Daha büyük bir işlem arıyorum. Test devam ediyor. Bakalım yüz yetmiş iki dolar var. E N C'den yüz yetmiş iki dolar yapmış. Bakalım nasıl yapmış. Çok iyi gitmiş. yüz beş, yüz on, yüz on beş, yüz yirmi bir, yüz yirmi yedi, yüz yirmi üç, yüz yirmi dokuz, yüz otuz altı. Burada bir kayıp yaşamış. Sonra toparlamış kaybını, devam etmiş. Çok güzel bir şekilde bu strateji bu token'da çalışmış ve güzel bir gelir elde etmiş. Test devam ediyor diğer coinlerde. Genel profite baktığınızda burada test tamamlandığında yüz seksen bir coin'de bu sinyal gelmiş ve sonucunda size buradaki profiti verecek. Şu an bekliyoruz hala. Evet, test tamamlandı. Ee, testin sonucuna baktığımız zaman verilen ilgili zaman diliminde bu tarih aralığında e, bu sinyalden beş dakikalıkta bin üç yüz yirmi sekiz dolar kar etmiş. Buradaki test time'ı daha da azaltabilirsiniz. Test date arası, te, e, test tarihleri arasında daha da azaltabilirsiniz. Bu sayede daha spesifik sonuçlar elde edebilirsiniz. Tool'umuz bu şekilde kullanıma hazır. İstediğiniz zaman buradaki tüm sinyallerin hepsini backtest'te tabi tutabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Herkese bol kazançlar diyorum. Kolay gelsin.